Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videom bilinçli annelere ikinci bir video olarak gelsin. Bugün pişi kremlerinden ve kullanmış olduğum bu biberon temizleyici ve ıslak mendillerden bahsetmek istiyorum. İçerisinde önerebileceğim olduğu gibi önermeyeceğim kremler falan da var. Hemen başlayalım dilerseniz. Şöyle ilk olarak Baby Me'nin böyle bir pişik önleyici kremi, yani içeriği temiz, tamam güzel, fakat hiçbir şekilde bebeğimin pişiğine bir faydası olmadı. Bir gram faydası olmadı. Pütürlü pütürlü bir yapısı vardı. Sürmekte çok zorlandım. Kalıp gibi kalıyor. Şimdi içeriğini de şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani krem haricinde alçı bile denilebilir, yani kireç gibi bir şey. Hiç önermiyorum bunu. Paranız boşa gitmesin. Lütfen almayın. Onun dışında bir de Rossmann'ın şöyle bir Baby Dream kremi var. Pişik kremi. İşte içerisinde parfüm falan silikon içermiyor. Temiz gözüküyor. Evet doğru. Ancak bu da aynı kireç gibiydi. İlk aldığımda böyle pütür pütür bir yapısı vardı. Resmen alçı gibiydi. Şu an son bitmeye yakın. Yani kullandım kullandım ama hiçbir şekilde pişiye faydası olmadı. Şu an son bitmeye yakın. Bakın uç kısmından şöyle sizlere göstereyim. Şimdi daha akışkan kıvam haline geldi. Fiyatı da 50 lira gibi bir fiyattı. Şu Baby Me'ninki de 27 lira gibi bir rakamdı fiyatı. Yani paranız boşa gitmesin rica ediyorum. Bunları almayın. Mustela'ya başladım. Çevremde çok Mustela'nın işte pişiye faydalı olduğunu, iyi geldiğini söyleyenler vardı. Bunu kullandım ama pişiye iyi gelmedi. Tamam içeriği temiz, bebeklerin işte hassas ciltlerine göre ayarlanmış, tamam. Ancak görüyorsunuz bakın yarıya kadar zor kullandım. Yani hiçbir faydasını göremedim. Naçizane tavsiyemdir. Bunu da pek önermeyi düşünmedim, yani önermiyorum. Önereceğim iki krem var. Bepantol'ün kremi gerçekten pişiye iyi geldi. Eczaneden almıştım. 45 ya da 50 lira gibi bir fiyatı vardı. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de eczacımızın önerdiği gerçekten ilaç gibi bir şey. Yani bu pişiyi geçiriyor. Bu inatçı olan pişikler var ya, aynı onların tamamen onlara çözüm üretici bir şey bu pişik kremi. Bunu tavsiye ederim. 30 milim, bu da 50 lira gibi bir şey fiyatı yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ki diğerlerine göre bir tık daha küçük. Ancak gerçekten inatçı pişikler için mükemmel bir çözüm. İkinci olarak arkadaşlar biberon temizleyicisi önerisi olacak. Şu Cif bebek biberon temizleyicisini önermiyorum arkadaşlar. Zaten şu kadar kullandım. Bakın şurada.
Görüyorsunuz. Kullandım. Biraz içeriğini araştırmayı denedim. Baktım şu arka kısmında yakınlaştırdığım şu metilizat diye bir şey var. Madde görüyorsunuz. Onu girip tıkladığımda işte o ürünün bebek ürünlerinde bez, işte biberon temizleyici krem vesaire gibi ürünlerde kullanıldığını ve alerjik reaksiyonlara sebebiyet verdiği için zaten bu maddenin içinde yer alınan ürünlerin hani bir kısmının kaldırıldığını okudum. Dolayısıyla bunu önermiyorum. İçinde kimyasallar mevcut. Bunu kullanmayı bıraktım ve araştırmalarım sonucu içeriği temiz olduğuna inandığım bu ebebek ürünü Baby Me'nin yine biberon ve emzik temizleyicisini kullanıyorum. İçeriği temiz, güzel. Bu herhalde 3. kutum filan. Bittikçe de almayı düşünüyorum tabii ki. Biberonları nasıl temizliyorum arkadaşlar? Biberonları tencereye suyu koyup kaynattıktan sonra içerisine işte biberon, emzik, emzik zinciri, biberon başlığı ya da pipetli eğer suluk kullanıyorsam pipetine kadar her şeyi yerleştirip üzerine de bundan göz kararı döküp güzelce bir kaynatıyorum biberonları. Daha sonra da çeşmenin altında güzelce bol suyla duruluyorum. Kurumaya bırakıyorum. Tertemiz oluyor. Gönül rahatlığıyla bunu kullanabilirsiniz. Diğer bir önerim naçizane HiPP'in bu ıslak mendili ve Baby Me'nin ıslak mendili. Yeni doğandan itibaren bu Baby Me'nin ıslak mendilini kullandım. Bu devam mendili olarak geçiyor. İçerisinde paraben vesaire gibi işte boyalar, etil alkol falan hiçbiri yok. Tertemiz bir içeriğe sahip. Pamuğu da gayet kaliteli. Şimdi sizlere şöyle de göstereyim pamuğunu. Yumuşacık, sadece suyla böyle normal pamuğu suyla ıslatıp kullanıyormuşsunuz hissi vererek tertemiz, mis gibi bebeklerin cildine de zarar vermeyecek şekilde bir kullanım söz konusu. Bunu gerçekten canı gönülden kendi bebeğime de kullandığım için sizlere önerebiliyorum. Bunun dışında bir de HiPP'in böyle bir ıslak mendili var. %99'u su olarak geçiyor. Bunu da kullandım. İçerisinde işte biraz aqua falan var, gliserin. Ama yine de güzel ve temiz bir ürün. Tabii ki eğer onu bulup alamıyorsanız gönülden, canı gönülden tavsiye ettiğim ürün bu. Bu haftaki evet videomuz böyleydi arkadaşlar. Eğer videolarımdan memnunsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir video konusu varsa da lütfen yorumlarda bana yardımcı olursanız çok çok sevinirim. Sevgiler, hoşça kalın.